Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda fonksiyonlar ve uygulamalarıyla ilgili 11. testimizin çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre bu fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabii ki öteleme yoluyla da yapabiliriz ama sınav esnasında bence şimdi göstereceğim yoldan yapmanız daha iyi arkadaşlar. Daha kısa sürüyor çünkü. Bakın burada fx'in grafiği var. Hangi değerleri biliyoruz? F-2'nin 0 olduğunu, f0'ın 2 olduğunu, f2'nin 0 olduğunu biliyoruz. Önce bunu yapmaya çalışalım. Yani içi eksi 2 olsun ki f-2'den 0 gelsin. İçinin eksi 2 olması için x'e 0 demeliyiz. X 0 için 1 bölü 2 çarpı f eksi 2 eksi 1 gelir. Burası 0'dır. Dolayısıyla y değeri eksi 1'dir. Bakın arkadaşlar, x 0 için y'si eksi 1 olan bir grafik arıyoruz. Burada 0 için 1 gelmiş. 0 için 2 gelmiş. 0'a 0 gelmiş. 0'a 0 gelmiş. Bakın 0'a eksi 1 gelmiş. Bu şekilde eleyerek hemen cevaba ulaşırız. Şimdi devam edelim arkadaşlar. F0'ın 2 olduğunu biliyoruz. O yüzden buranın 0 olmasını istiyorum. Böylelikle F0'a ulaşalım. X eksi 2 0 olması için x'e 2 demeliyim. X2 için y eşittir 1 bölü 2 çarpı f0 eksi 1 gelir. F0'ın 2 olduğunu biliyoruz. Buraya 2 yazalım. 1 eksi 1'den cevap 0 gelir. O zaman buradan neyi çıkartacağız? X2 için y değeri 0 olmalı. A şıkkına bakın arkadaşlar. 2 için y'si 0'dır. Böylelikle pratik bir şekilde sorumuzu çözmüş oluyoruz. Peki öteleme yoluyla yapsaydık nasıl olacaktı? Onu da gösterelim. Arkadaşlar öncelikle fx eksi 2'yi oluşturacağız. Bunun için fx'in grafiğini 2 birim sağ öteleyeceğiz. Arkadaşlar 2 birim sağ ötelersem buradaki eksi 2 sıfıra gelecek. Şöyle olacak. 2 birim sağ ötelediğim için 0 2'ye gelecek. 2 4'e gelecek. Burası 2 olacak. Burası da 0 olacak. Şimdi 1 bölü 2 ile çarpılmış. O zaman y değerini 1 bölü 2 ile çarpmalıyız arkadaşlar. 2'yi 1 bölü 2 ile çarparsak 1 olur. Şu anda biz ne yapmış olduk? Şu anda buranın grafiğini çizmiş olduk. Yanında eksi 1 var. Bu grafiği bir birim aşağı öteleyeceğiz. O zaman da grafiğimiz bu şekilde olacak sevgili gençler. Burası da eksi 1 olacak. Yani A şıkkına böyle de ulaşabiliriz.
İkinci soruda y eşittir fx eksi 2 fonksiyonun grafiği verilmiş. F1 eksi 3x eşittir 2 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi iki yoldan da çözmek istiyorum arkadaşlar. Birinci yol şu. Denklemini yazmak. X bölü eksi 3 artı y bölü 1 diyeceğiz. Y dediğimiz ifade de fx eksi 2'dir. Buradan 1'e eşit. Bakın fx eksi 2 1 artı x bölü 3'e eşittir. Buraya kadar tamam. Arkadaşlar şimdi ben buranın sonucunun 2 olmasını istiyorum. Sonucu 2 olacaksa x'e ne demeliyim? Onu bulacağım. F kaçın 2'ye eşit olduğunu hesaplamaya çalışacağım. Bakın 1 artı x bölü 3'ü 2'ye eşitledim. X bölü 3 eşittir 1'den x3. Demek ki burada x'e 3 dediğimde f x eksi 2 2'ye eşit arkadaşlar. Ve buraya 3 dersem f1 2'ye eşitmiş. O zaman arkadaşlar burası da 1 olsun ki f1 2'ye eşit olsun. 1 eksi 3x eşittir 1'den x'imiz 0 gelir. Bakın birinci yolu bu. İkinci yol ise şu şekildedir. Arkadaşlar burada biz fx eksi 2'nin denklemini ax artı b şeklinde yazar. Sonra buradaki noktaları yerine yazıp ab'yi bulup fx eksi 2 fonksiyonu elde edebiliriz. Üçüncü yola gelelim arkadaşlar. Üçüncü yolda ise bu şekilde uzatıyorum. Y değerinin 2 olduğu yere bakacağım. Yani fx eksi 2 eşittir 2. X'e kaç dersem burada 2 olur. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Burası x olsun. Burası da 2 arkadaşlar. Bakın 3, burası ise 3 artı x'tir. Burası 1, burası 2. Şimdi burada 3 bölü 3 artı x'in 1 bölü 2'ye oranı 6 eşittir 3 artı x. Bakın x'i 3 bulduk. Aslında burada yaptığımız işlemin aynısı. X'i 3 bulduysak buraya 3 yazıyorum. Demek ki f1 2'ye eşitmiş. Sonra f1 2 ise buranın içinin 1 olması için x'e ne demeliyiz? Onu buluyoruz arkadaşlar. Böylelikle cevap B gelmektedir. Üçüncü soruda fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Y eşittir 1 eksi x fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki değer vererek de yapabilirsiniz. Öteleme yaparak da yapabilirsiniz. Eğer öteleme ile yapacaksanız bunu şöyle düzenlemeliyiz. Eksi parantezini alıyorum. X eksi 1 şeklinde yazıyorum. Sırasıyla yapalım. Önce f eksi x'i oluşturacağız. Şurada eksi 1 yazılı ya arkadaşlar. Bunu oluşturduktan sonra bir birim sağ öteleyeceğiz. Evet. Burada eksi yazdığı için bir birim sağ öteleyeceğiz. O zaman arkadaşlar fx'in grafiğini önce f eksi x'i bulacağız ya. Y eksenine göre simetriğini oluşturalım.
Y eksenine göre simetriğini oluşturursam, bakın önce burayı çizmek istiyorum. Orası bize şurayı verecek ve burası 4 olacak. Şimdi arkadaşlar burayı oluşturmak istiyorum. Y eksenine göre simetriğini alacağım. Bu şekilde, bu şekilde. Evet, 1 noktası eksi 1 olacak. 3 noktası eksi 3 olacak. Bizim oluşturduğumuz bu grafik f eksi x'in grafiğidir. Şimdi bir birim sağa öteleyeceğiz. Bir birim sağa ötelersek bakın şu nokta orijinden geçecek. O zaman arkadaşlar şöyle bir grafik olacak. Bir birim sağa ötelediğim için 4, 5 olacak. Burası 0. Eksi 3, eksi 2 olacak. Mavi grafiği silelim. Ve buradan yeni grafiğimizi görelim arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda cevap Denizli olmakta. Peki değer vererek nasıl yaparız? Hemen onu bulalım. Arkadaşlar grafiğe baktığımızda x eksi 4 için y değerinin 0 olduğunu görüyorum. Yani şöyle yazacak olursak f eksi 4 0'dır arkadaşlar. Ben burada eksi 4 olması için x'e ne demeliyim? Bunu bulacağım. 1 eksi x eşittir eksi 4, x 5. Demek ki x 5'te yeni fonksiyonumuzun y değeri 0. Bakın arkadaşlar 5'te 0. Burada 4'te 0 gitti. 4'te 0 gitti. 2'de 0 gitti. Şimdi burada A ve Denizli kaldı. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın fonksiyona göre f1 0'a eşit. Şimdi f1 olması için x'e ne demeliyim? Onu bulacağım. X 0. Demek ki x 0 için y değeri 0 olacak. Arkadaşlar bakın A şıkkına 0 için y değeri negatif bir değere sahip. O yüzden A'yı da bu şekilde elemiş olduk. 0 için 0 olduğu için de zaten elimizde bir D şıkkı kalıyor. Cevabımız D'dir. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre x çarpı fx küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesinde kaç tane tam sayı vardır? Bu tür sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Ayrı ayrı sıfıra eşitleyip köklerini buluyorduk. O zaman bunun kökü 0'dır. Fx'i 0 yapan kökler ise x ekseni kestiği noktalardır. Eksi 3, 2 ve 6'dır. Dikkat edin arkadaşlar, bir bölgeden diğer bölgeye geçmiş. Dolayısıyla eksi 3, 2, 6 kökleri hepsi tek dereceli köklerdir. Ama şöyle olsaydı, bu şekilde teğet olsaydı arkadaşlar, bu sefer evet bu noktada kesmiş olacaktı ama teğet olduğu için A burada çift katlı kök olacaktı. Buna dikkat edelim. Demek ki 0, eksi 3, 2, 6 kökleri tek dereceli köklerimiz. Tablomuzu oluşturalım. 4 tane kökümüz var.
Köklerimizi küçükten büyüğe doğru yazalım. Eksi 3, 0, 2, 6. Bu köklerin hepsi eşitsizliği sağladığı için çözüm kümesine dahil edilecek. Arkadaşlar 6'dan büyük bir değer verdiğimde bakın fx'in sonucu artı. Bu da artı. Artı ile artının çarpımından artı gelir. Bütün kökler tek dereceli olduğu için her köke geldiğimizde işaret değişir. Bize küçük eşit 0 dediği için çözüm aralığımız buralardır arkadaşlar. Kaç tane tam sayı vardır diyor. Hepsini yazalım. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 2, 3, 4, 5, 6. 4 tane burada, 5 tane burada. Toplamda 9 tanedir. Şekilde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi 3 eksi fx artı 2 fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şıklara baktığımda hiçbir değer göremiyorum. O zaman öteleme yoluyla yapalım sevgili gençler. Öncelikle burada fx artı 2'yi oluşturmalıyız. Fx artı 2 için bu fonksiyonu 2 birim sola ötelemeliyiz. 2 birim sola ötelediğimizde karşımıza şöyle bir grafik gelmekte arkadaşlar. Bakın burası 2, burası eksi 2. 0-4 arasında tepe noktası tam 2'de arkadaşlar. O yüzden burada tepe noktası y ekseni üzerine gelmektedir. Şu anda biz ne yaptık? Fx artı 2'yi oluşturduk. Güzel. Önünde eksi var. Oluşturduğumuz bu grafiği x eksenine göre simetriğini alacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bunu siliyorum. Buraya eksi yazıyorum. Burada eksi 3 var. Eksi 3 ise 3 birim aşağı ötele diyor. Dikkat edin arkadaşlar, tepe noktası burada. Burayı ben bilmiyorum. Zaten olabilir demiş. Demek ki 3 birim aşağı ötelediğimde tepe noktası yine y ekseni üzerinde olacak. B şıkkına bakar mısınız? Tepe noktası burada. Olmaz. C'ye bakın, tepe noktası burada. D'ye bakın, tepe noktası y ekseni üzerinde ama kolları yukarı doğru. Biz kolları aşağı doğru arıyoruz. Olmaz. E şıkkında tepe noktası 4. bölgede olmaz. A şıkkında ise o zaman arkadaşlar burası 3 ise 3 birim ötelediğimizde orijinde olabilir. Cevabımız A'dır. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre mutlak fx eşittir 2 denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Bu soruyu iki şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Bunlardan birincisi, hatta buna birinci yol diyelim. Bu mutlaklı ifadeyi çözmek olacak. Fx eşittir 2 olur. Bir de fx eşittir eksi 2 olur. Şimdi fx'in 2 olduğu bir yer var mı? Bunun için y eşittir 2 doğrusunu çiziyoruz arkadaşlar.
Burası 2. Eğriyi kesti mi? Kesmedi. O zaman burada çözüm kümesi yok. Fx eşittir eksi 2 demiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Y eşittir eksi 2 doğrusunu çizeceğiz. Ve eğriyi kaç noktada kesiyorsa o kadar kökü var diyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki burada 6 tane eleman var. Çözüm kümesi 6 elemanlıdır diyeceğiz. İkinci yol ise arkadaşlar şu şekildedir. Bize grafik fx olarak verilmiş. Oradan mutlak fx'i çizebiliriz. Yani x ekseninin altında kalan grafiği x eksenine göre simetriğini alacağız. Bütün grafik x ekseninin altında. O zaman bütün grafiği bu şekilde simetriğini alıyorum arkadaşlar. Ve bu grafiğimiz mutlak fx'in grafiği olmuş oldu. Burası eksi 3'tü. Simetriğini alınca 3 oldu. Şimdi ne yapacağız? Y eşittir 2 doğrusunu çizeceğiz. Böylelikle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 noktada kesiştiği için çözüm kümesi 6 elemanlıdır olacak arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir f 3 eksi x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle arkadaşlar buradaki fonksiyonu bir düzenleyelim. Bakın içinde eksi parantezini alıyorum. X eksi 3 şeklinde yazıyorum. Önce f eksi x'in grafiğini oluşturacağız. Burada eksi 3 yazılı olduğu için oluşturduğumuz grafiği 3 birim sağa öteleyeceğiz. Peki fx'e bakın. F eksi x nedir? Bu grafiği y eksenine göre simetriğini al demektir. Şöyle çizelim arkadaşlar. Önce burayı oluşturmak istiyorum. Y eksenine göre simetriği nasıl olacak arkadaşlar? Şu şekilde olacak. Ve burası da eksi 3 olacak. Şimdi burayı oluşturacağım. Y eksenine göre simetriği burada birden geçecek. Şimdi arkadaşlar 3 birim sağa öteleyeceğiz. 3 birim sağa öteleyeceksek buradaki eksi 3 orijine gelecek. O zaman grafik şu şekilde olacak arkadaşlar. Bir de 3 birim sağa ötelenirse 4 olacak. Yeni grafiğimiz burada kırmızı grafiktir. Bunu veren cevap da Bursa'dır. Reel sayılarda tanımlı fonksiyonlardan hangileri tek fonksiyondur? Tek fonksiyon olabilmesi için arkadaşlar birincisi fx burada eksi f eksi x'e eşit olmalı. Buna bakabilirsiniz. İkincisi grafik varsa eğer o grafik orijine göre simetrik olmalıdır. Üçüncüsü arkadaşlar bir fx fonksiyonda bütün terimlerine bakarsınız. O terimlerde x'e bağlı bir fonksiyon olduğu için x'in kuvvetleri her zaman tek olmalıdır. Eğer tek fonksiyon olacaksa bütün terimlerde x'in kuvveti tek olmalıdır. Şimdi birincisine bakın arkadaşlar. Burada yazmayan ne var? X üzeri 0.
Buradaki terimde x'in kuvveti tek. Buradaki terimde x'in kuvveti çifttir. O zaman birincisi tek fonksiyon değildir. Eliyoruz. İkincisine bakalım. Arkadaşlar buradaki terimde x'in kuvveti tektir. Burada x'in kuvveti 1. Buradaki terimde de x'in kuvveti tektir. Hx fonksiyonda bütün terimlerde x'in kuvveti tek olduğu için tek fonksiyondur. Kx'e baktığımda ise buradaki terimde x'in kuvveti tek, buradaki terimde x'in kuvveti çift. Olmadı arkadaşlar. Çift olmamalıydı. Bütün terimlerde x'in kuvveti tek olmalıydı. Bu durumda cevabımız Bursa'dır.